Mahvolduk, biz öldük. Abdest alırken vay dinsizler, vay imansızlar.
Ağam! Haklısın ağam. Bu devirde din de iman da para oldu çıktı.
Sen de nereden çıktın lan, ne istiyorsun?
Ağam, ben senin durumunu bileyim.
Ne varmış durumumda?
İnattan vazgeç ağam. Ver kirazımı, açlıktan nefesiniz kokmaya başlamış.
Biz aç değiliz, ağam bana bakıyor.
Belli belli belli. Eğer kirazdan ayrılamıyorsan yanımda sana da münasip bir iş veririm.
Ulan! Sen ne diyorsun lan? Sen kimsin bana iş verecek anlamışsın? Kekeç Salman!
Ağam!
He? Defol lan bu evden!
Ağam! Kiraz da sende kalsın ağam!
Vallahi seni kuşbaşı doğrarım ulan!
Tamam ağam! Tamam ağam!
Seni namussuz!
Gidiyorum ağam!
Zaten delirmişim ulan!
Tamam ağam! Gidiyorum! Tamam!
Defol lan!
Gidiyorum ağam!
Git bu evden! Bir daha da sakın gelme! İster aç yaşarız, ister tok!
Geberin lan geberin! Kabahat bende, geberin! Ağaymış, kıçımın ağası! Kıyan ağası!
Defol lan, hala konuşuyor! Ne bakıyorsun lan kavat? Sen ona bakma ha.
Doğru değil. Benden ağa olur mu hiç? Hiçbir boka yaramayayım. Beceriksiz kavatın tekiyim. Benden olsa olsa hıyar ağası olur.
Öyle deme ağam.
Ne elime attımsa kurutmuşam. Sizi de perişan etmişim.
Ağam!
Rezil oldunuz. Ben niye Salman'ı vurayım?
Ağam yapma!
Kendimi gebertem daha iyi. Çekil biraz.
Ağam ölümü gör, yapma, bırak!
Sen benim ölümü gör. Püh, sıçan bıçağına! Buranın bıçağı bile bozuktur. Kahveyi nereden buldun?
Komşudan bir pişirimlik borç almışım. Ana da çorbayı içti, uyudu.
Sağ ol Kiraz Hanım. Sen olmasan ne yapardım kim bilir. Gebermesini bile becerememişim.
Sen ölsen...
Kiraz Hanım, bu böyle olmayacak. Senin yerin ağabeyinin yanıdır.
Ağam, hala anlamamışsın. Ben seni bırakmam. Ben sana vurulmuşum.
Vurulacak başka adam bulamadın mı?
Her kızın gönlünde bir ağa vardır.
Kız bu ağa züğürt ağadır.
Olsun, senin insanlığın güzeldir. Belki de onun için ağalığı beceremirsen.
Ben işsiz ağayım.
Hiç bildiğin bir iş yoktur.
Yoktur, ben ağayım.
Vardır.
Ne?
Çiğ köfte.
İyi ya, biz de çiğ köfte satarık.
E, diyelim ki sattık. Eti bulguru alacak para nerede?
Ee, satacak bir şey buluruk elbet.
Çiğ köfte! Evet, buyurun beyler.
Lahmacuna gel, lahmacuna gel.
Çiğ köfte! Var mı isteyen çiğ köfte?
Hani ya lahmacuna gel, lahmacuna.
Evet beyler, iyi çiğ köfte.
Lahmacuna gel, lahmacuna. Lahmacuna gel.